Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün alışveriş yapıyoruz Eslem'e.
Evet. Jelibon yiyecek misiniz?
Oh my God.
Ay Eslem o ne?
Tilki.
Yılan kızım o. Kocaman bir yılan. Eslem. O ne? Yılan mı anneciğim? Ay yılan yiyor Eslem. Eslem. Yılan mı yiyorsun anneciğim? Gel bakalım neler varmış burada.
Evet.
Aa, bu ne?
Ruj.
Eslem arkadaşlar böyle aynalı tarak aldık değil mi Eslem? Gösteririm mi arkadaşlara?
Onu almayacağım.
Beğenmedim bunu ama çok güzel.
Ayıcığım alacağım sana.
Bu da çok güzel ama. Bu da beğendim bak. Arkadaşlar şöyle şu şekil açılıyor.
Onu ben beğenmedim.
Ama çok güzel Eslem.
Ben beğenmedim bunu. Bunu alalım mı?
Bu neymiş?
Duş.
Rujlu anahtarlık. Aa. Eslem hep böyle şeyleri beğeniyor arkadaşlar.
Evet.
Burada neler varmış? Biz buradan Eslem'e ne de almıştık? Ne almıştık Eslem buradan?
Çorap.
Su kabı almıştık Eslem'e. Hangisinden almıştık? Bundan almıştık arkadaşlar. Şimdi değişik şeyler bakmaya geldik değil mi Eslem?
Evet.
Eslem yılanı yedin mi annem? Kafasını yemişsin Eslem. Yılanın kafasını yemiş arkadaşlar Eslem.
Arkadaşlar
O
bu arada bunlar gloss.
gloss mu oluyor? Ama ben bilmiyorum, Eslem biliyor arkadaşlar. Gel bakalım, burada çok güzel tokalar var Eslem. Rengarenk. Hem de kardeşin de kullanır. Evet Eslem. Gel bakalım burada neler varmış. Burada da çantalar varmış arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar benimle gelin gelin.
Evet Eslem bize ne gösterecek arkadaşlar. Bakalım mı beraber?
Bakın. My Melody var.
Aa, burada da varmış Eslem. Eslem bakar mısın?
Makyaj şeyleri.
Burada duş ürünleri var.
Evet.
Alalım mı sana Eslem? Eslem çileklisinden alalım olur mu?
Alalım.
Sen çilekliyi seviyorsun.
Olur.
Tamam. Bir tane çilekli aldık. Gel bakalım.
Aha, uyku tulumları Eslem. Eslem kendine bakabilirsin aynada. Aynada kendine bak.
Bunlara.
<laughs> Apatı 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 apatı. Söyle bakayım.
Apatı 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 apatı. Aha aha. Kesi beş kesi beş.
Evet. Bu ne oluyor Eslem? Bu ne oluyor?
Tabii ki de.
Ahtapot oluyor.
Evet.
Bakar mısın şunun bacaklarına? Kollarım oluyor, bacaklarım Eslem.
Kolları.
Evet. Evet. Burada da rengarenk oyuncaklar var arkadaşlar.
Evet.
Yastıklar var. Yumuş yumuş değil mi Eslem?
Arkadaşlar. Buna baksanıza, kurabiye adam.
Evet.
<laughs>
Gel bakalım. Başka neler var? İhtiyacımız olan şeyleri alıyoruz.
Arkadaşlar baksanıza, kocaman kocaman şekiller. Arkadaşlar bu arada bunlara baksanıza, sarılırım yatarım.
Evet.
Çok güzel değil mi? Çok güzel tabii.
Evet, ben de beğendim Eslem bunu. Eslem bunu ben de beğendim.
Arkadaşlar bu da ne?
Eslem ondan da almıştık değil mi sana buradan? Biz burayı çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet yol.
Devamlı geliyoruz değil mi Eslem'de?
Evet arkadaşlar, evet de ama bu yolculuk için, biliyor musunuz?
Evet.
Arkadaşlar bakın, noodle yemek için.
Evet.
Arkadaşlar baksanıza, okula gidince annem bana bundan alacak.
Evet, şu anda okula gitmiyoruz. O yüzden almıyoruz Eslem.
Evet.
Gel bakalım neler var başka. Şurada kalemlikler var. Defterlerimiz var.
Kiler.
Bakalım.
Baksanıza kocaman. Wow.
Başka ne var Eslem?
Bakalım bakalım bakalım.
Neredesin Eslem?
Gelin beni takip edin arkadaşlar. Çocuk bölümüne geldik.
Eslem kayboluyor arkadaşlar.
Şimdi buradayım.
Eslem'i arıyorum, bulamıyorum sonra.
Gelin arkadaşlar, şunlara bakın. Peçeteler.
Beğendiğim bir şey var mı Eslem?
Var tabii ki de.
Evet, tabii ki de var.
Bunlara bakalım arkadaşlar. Peçeteymiş.
Peçete mi beğendin Eslem? Çok komiksin. Bu kadar şeyin içinde peçete mi beğendin Eslem?
Arkadaşlar ya.
İyi, biz alışverişimize devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bunları ister misiniz? Tabii ki de. Geliyor, geliyor.
Ay, Eslem durmadan yılan yiyor arkadaşlar.
Yılan. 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 Yılan.
Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin Eslem? Yılanınla beraber bir şey söylemek ister misin?
İsterim. İsterim.
Söyle bakayım.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.